Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte daylux Kombi'de ER25 hatası nedir ve bu hata kodu nasıl giderilir sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Siz de bu videolarımızın devamı için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Hemen videomuza başlayalım. Baca gazı sensör arızası anlamına gelmektedir. Baca gazı sensöründe yani NTC'sinde sorun olabilir. NTC kablonunda kısa devre kopma durumları söz konusu olabilir veya sensör borularında nemlenme olabilir. Kesin tespit ve onarım için mutlaka daylux Kombi yetkili servislerinden yardım alınmalıdır. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.